Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerim, Kur'an derslerimize devam ediyoruz. Bismillah, başlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim. İnneke leminel murselin. Ala sıratın müstakim. Tenzilel azizir rahim. Tenzilel azizir rahim. Litunzira kavmen ma unzira abauhum fehum gafilun. Lekad hakkal kavlu ala ekserihim fehum la yu'minun. İnna cealna fi a'naqihim aglalen fehiye ilel ezqani fehum muqmahun. Evet, tecvid derslerimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin, ya meddi tabi, sin meddi lazım, harfi musakkal, harfi muhaffif. 4 elif miktar uzatılır. Vel kur'a, a meddi tabi bir elif miktar uzatılır. Nil hakim ayet sonunda olduğu için harfi metten ya bulunur ve ayet sonunda da bulunduğu için sükun arız meydana gelir ve meddi ariz olur. İnneke leminel mürselin. Mürselin. İnneke leminel mürselin. İnneke şeddeli nun olduğu için, nunun şeddede olduğu için 1,5 elif miktarı tutuyoruz. Leminel mürselin uzatma harflerimizden ya harfi ve sükundan dolayı meydana gelen, ayet son olduğu için duraktan dolayı meydana gelen sükun ve ariz olmuş olur ve 4 elif miktarı uzatabiliriz. Mürselin.
Ala uzatma harflerinden ya yani elif var ve çeker var. Bir meddi tabi olarak bir elif miktarı uzatırız. Ala sıra ra'yı uzatan harf metten elif ve sebeb metten herhangi bir şey yok. Meddi tabi bir elif miktarı uzatırız. Sıratım müstakim. Sıratım tenvinden yani kesreden sonra idgam meal gunne harflerinden mim gelmiştir. Ve burada idgam meal gunne yaparız. Sıratım müstakim. Uzatma harflerimizden ya ve ayet son olduğu için meddi ariz yine 4 elif miktarı uzatabiliriz. Müstakim. Tenzilel nunu sakin, cezimli nun. Cezimli nundan sonra ihfa harflerinden z. Burada dolayısıyla tenvin olmadığından, cezimli nun olduğundan burada ihfa yaparız. Tenzilel z hareketsiz, hareketsiz ya, met harflerimizden ya ve önceki harf esre olduğu için burada medde tabi olur. Tenzilel ihfa medde tabi. Tenzilel azi yine uzatma harflerimizden ya ve önceki harfin harekesi esre ve medde tabi. Azizir Rahim yine uzatma harflerinden ya. Lakin ayet son olduğu için burada medde tabi değil, medde ariz olur. 4 elif miktarına kadar uzatabiliriz. Litunzira ihfa harflerinden ya, nun sakinden sonra ya gelmiştir, ihfa yaparız. Litunzira kavmen ma, kavmen ma tenvin iki üstünden sonra ma harfi gelmiştir. İdgam meal gunne harflerimizden mim gelmiştir. Dolayısıyla idgam meal gunne yaptık. Kavmen ma unzira uzatma harflerinden elif ve kendisinden sonra sebebi metten hemze yani ü gelmiştir. Dolayısıyla burada meddi munfasıl olmuş oldu. Ma unzira nunu sakin, cezimli nun, cezimli nundan sonra ihfa harflerinden zel ihfa yaptık. Unzira abauhum uzatma harflerinden elif ve uzatma harflerinden yine elif. Burada çeker, burada elif. Ve eliften sonra sebeb metten hemze. Dolayısıyla aynı kelimede de bulunduğu için harf met ile sebeb met aynı kelimede bulunduğu için meddi muttasıl oldu. 4 elif, en aşağı 2 elif yahut 3 elif uzatmak vacip oldu. Burada 4 elif miktarına kadar uzatabiliriz. Abauhum Fehum gafilun. Ga uzatma harflerinden elif ve burada bir elif miktarı uzatıyoruz. Lun uzatma harflerinden vav. Lakin ayet son olduğu için 4 elif miktarına kadar uzatabiliriz. Gafilun. Lekad hakkal kavlu ala ekserihim. Ala da uzatma harflerinden çeker var. Ayrıca ya var. Ya yazılı elif var. Ala ekserihim ayrı bir kelimede sebeb metten ise hemze bulunduğu için burada meddi munfasıl olur. Ayrı kelimelerde bulunduklarından dolayı meddi munfasıl olur ve 4 elif miktarı çekebiliriz. Ala ekserihim fehum la yu'minun. La, lamdan sonra hareketsiz elif, la meddi tabi oldu. Yu'minun ayet son olduğu için uzatma harflerinden vav, ayet son olduğu için meddi ariz oldu. İnne şeddeli, nunu müşeddede 1,5 elif miktarı tuttuk. Hareketsiz elif, bir elif miktarı tuttuk. Meddi tabi oldu. İnna cealna, hareketsiz elif, yine bir elif miktarı tuttuk. Cealna fi a'naqihim, harf metten es ya gelmiş, sebeb metten hemze gelmiş ve bunlar ayrı kelimelerde geldiklerinden dolayı burada meddi munfasıl olur. 4 elif miktarına kadar uzatabiliriz. Fi a'naqihim eğlalen. Eğla harfi metten elif bulunduğundan meddi tabi olarak uzattık. Eğlalen fehiye tenvin. İki üstün gelmiş. İhfa harflerimizden F gelmiş. Fehiye. F gelmiş ve burada ihfa yapacak. Eğlalen fehiye ilel ezqa. Ezqa harfi metten elif. Sebeb metten herhangi bir şey yok. Meddi tabi oldu. Bir elif miktarı uzattık. Ezqani fehum mukmahun. Evet, meddi ariz. Burada 4 elif miktarı uzatabiliyoruz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.